Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sürpriz çantamı açıyorum.
Oy başladı havada da. Gel sen de katıl, neşe dolsun.
Hemen açalım.
Zeynep'le eğlence asla son.
Bakalım neler çıkacak.
Annem bunu ben doğmadan yaptırmış.
Göster önünü bakalım.
Böyle elbisesi var.
Amigurumi tavşanı.
Böyle de arkası. Hemen bunu koyalım bence.
Eğlenelim coşkuyla, hiçbir şey yok unutulmaz.
Şimdi sıra bunda. Bunu Elis'ten gördüm ve aldım, böyle açılıyor. Şöyle bir şeyler de yapılıyor. İçine yapıştı bakın. O oldu ve
Başka hangi harf olabilir? U olabilir mi mesela?
evet olabilir mi?
Tamam.
Şunu kapatayım arkadaşlar.
Böyle de kapanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet. Böyle de kapanıyor.
Evet.
Siz birazcık
Onu da
Haydi oynayalım hep birlikte. Zeynep burada, sen de gel dostum.
Bunu da bana annem aldı.
ne var içinde?
Yani Yiğit abim.
Evet, abin aldı. Doğum günü hediyesi.
Unuttum bu arada kimin aldığını.
İçinde ne vardı?
İçinde köpek vardı ama çıkart.
Galiba çantaya düştü. Neyse onu bulunca koyarız.
Evet. Neyse.
Sen de katıl.
Köpeği de burada hemen koyalım.
Eğlence asla son bulmaz. Zeynep'le
Şöyle tatlış bir köpek kulübesi arkadaşlar.
Bu da benim altın saçlı lol bebeğim şöyle. Ve arkası da böyle. Hemen koyalım.
Evet, kanalımızda lol bebekleri yüzdürme videomuz var arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın.
Evet. Lol bebeği görmüşsünüzdür.
Şimdi ne çıkacak bakalım. Evet, şimdi ne çıkacak bakalım, çok heyecanlı.
Bu benim en sevdiğim bilekliğim.
Nasıl bir bileklik?
Burada Zeynep yazıyor. Arkası da böyle.
Şöyle bir tutabilir misin? Evet, biz bunu bir festivalde yaptırmıştık bir amcaya.
Takayım bari. Evet.
Çok güzel.
Takılı dursun bence.
Olur.
Koyalım.
Sonra takarız.
Kaybolabilir.
Hiçbir şey yok unutulmaz.
Bu da benim zıplayan
<laughs>
pembe olarak
Bir kere zıplat bakalım. Evet.
zıplıyor böyle bir daha.
Tamam.
Anne gönderir misin?
Şöyle arkadaşlar. <laughs> Onu koyalım bence. Hep zıplayıp kaçacak çünkü besbelli ki.
Böyle.
Başka neler var?
Kaçmasın diye buraya koydum. Böyle pembeydi.
Ha tamam. Bakayım nereye koydun?
Buraya.
Tamam evet. Başka neler var çantada bakalım.
Böyle bir tokam var. Çok seviyorum. Gökkuşağlı.
Harika.
Arkası da böyle açılıp kapanıyor. Saçıma takayım.
Zeynep'in dünyası.
Göstereyim sonra.
Dostum, eğlenelim coşkuyla.
Sonra bırakayım.
Tamam.
Şimdi bu da benim Almanca dersinde yaptığım <laughs> resmim.
Kendin varsın burada değil mi?
Evet. Bu arada ben arkadaşımla aynı yaptım.
Tamam.
Şey mi? Elis'le yani.
Elis Zeynep'in kankası bu arada arkadaşlar.
Evet. Dur bir yanına benim tokamı koyayım. Bu bir çilekli toka.
Tamam.
Bunu yanına koyayım, büyük olabilir azıcık.
Evet.
Eğlenelim coşkuyla hiçbir
Bunu bana Yiğit abimin arkadaşının arkadaşı.
Haydi oynayalım hep
Bakalım.
Ne o?
Böyle bir kremi. Arkası da böyle. Şimdi de içine bakalım.
Yani kromili defter mi?
Evet. Şöyle.
Kapağına da bakalım bir, göremedik. Tam.
Arkası da böyle.
Kromili defter. Zeynep Kuromi'yi seviyor çünkü abisinin arkadaşı ona bunu almış.
Bunu da annem verdi. Çok seviyorum. Açıp kapanıyor.
O ne? Adı ne?
Kitap. Ben gördüğünüz gibi böyle bir boyalı.
Defter, not defteri. Neli ama?
Böyle şurada
Hangi karakterli?
unicorn.
Evet, unicorn.
Bunu da benim en sevdiğim Elismer arkadaşım yaptı.
Aa,
Okula götürünce bu arada arkadaşlar.
tamam.
Şöyle. Bu da benim en sevdiğim silgim, annem vardı. Eskiden Galatasaraylıydım aslında. Yani eskiden Fenerbahçeliydim. Ama artık Icardi'yi çok sevdiğim için Galatasaraylı oldum. Sonra Fenerbahçe'ye geri döndüm.
<laughs> Çünkü Icardi artık pek olmadığı için Zeynep Fenerbahçe'ye geri döndü. Zaten aslında Fenerliydi ama bunu atmıyoruz yine de hatıra.
Şimdi bunları takayım elime. Böyle bir annemin en sevdiği kanka arkadaşı. Bunu bana almış.
Betül.
Evet. Yani şurada yapışmış. Şimdi bunu tak.
Bitti mi çantadaki sürprizler? Bakalım içine.
Bir dakika.
Daha. Bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün sürprizleri çıkardık.
Şimdi size azıcık anlat.
Havan.
Burada
Amigurumi tavşan.
ama görünmeyen tavşanımız var. Evine gidebilir, böyle yürüyüp eğlenceli şeyler yapabilir. Biz oynatırken.
Tamam.
Bu da açılıp kapanıyor. Özelliklerini göstereyim diyeyim yani.
Güzel maceralar, Barbie doktorculuk
Şu an size özelliklerini gösteriyorum.
Oyna, her an sürpriz dolu, eğlen doyasıya.
Doğru. Şimdi burada
Gel.
bunu birazdan takarız arkadaşlar.
Haydi gel
Bu köpek yürüyor, yürüyor, geliyor.
Kulübesine.
Kulübesine burada duruyor. Şimdi de bu yürüyor, yürüyor, istediği yere gidiyor. Ve bunun özelliği de zıplama ya da gel buraya seni yakaladım.
<laughs> Tamam.
Zıplama gücü var. Böyle bir zıplama gücü. Kameraya geldim. Anne şuraya yaklaştırsana azıcık bana.
Katıl, neşe dolsun. Zeynep'le eğlence asla.
Arkadaşlar.
Tamam.
Top oynayalım mı azıcık?
Olur. Yakala.
Zeynep'in dünyası.
At.
Haydi gel dostum.
Yakala.
<laughs>
Tamam. İstersen tanıtmaya devam edelim.
Şimdi
Oyuncaklar, güzel maceralar.
bu arada anne bu videoyu ve göstermesen daha iyi olacak.
<laughs> Tamam.
Bunun özelliği böyle açılıp kapanıyor. Hemen bunu koyayım. Bunun özelliği de böyle aynı açılıp kapanıyor. Böyle. Bunun özelliği de böyle asılı durmak. Bir yere asmam gerek. Nereye asayım? Nereye asayım?
Şunu asabilir miyiz acaba?
Havada. Haydi oynayalım hep birlikte. Zeynep burada, sen de gel dostum.
Bak oldu.
Asıldı.
Süper.
Bence böyle.
Şu an arkadaşlar demin tanıtmıştık. Şu an özelliklerini söylüyoruz eşyaların.
Evet.
Evet. Kuromi'de.
Şunun da şöyle şıkacıktan bu kalem olsun arkadaşlar. O not defteri olduğu için şakacıktan bununla bir şey siliyorum ve bir şey yazıyorum.
Asla son bulmaz. Zeynep'le oyun, Zeynep'le neşe, renkler oyun.
Buna da aynı özelliği yapayım. Böyle açıp kapanıyor. Size bir yelpazede yapalım.
Hiçbir şey yok unutulmaz. O renkli oyuncaklar, güzel macera.
Bakın yelpazeler hazır olacak. Şimdi o da böyle bir silgi.
O da oradan çıkıyor, arkasından takılıyor galiba, değil mi?
Evet. Şimdi ben bir boyama yapayım istiyorum. Şakacıktan.
Renkler, oyunlar hep birlikte
Şimdi bitti boyama.
Sen arkadaşlara bir soru soracaktın.
dostum. Eğlenelim.
Siz bu çantada hangi şey olduğunu istediğiniz, hangi şey çıkmasını ve yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
İsterdiniz.
Öptüm. Bay bay.